Aşktan başka neye hacet? Yorulacaksan, zorlanacaksan, keşke diyeceksen, girme aşk yoluna. Merhaba can özüm. Daha önce de bu konuda paylaşım yaptım, biliyorum. Birkaç kez de kanal açtım. Pek yapmak istemediğim bir şeydi işin doğrusu. Son olarak bir aksilik olup son açtığım kanala bir türlü erişim sağlayamayınca anladım ki bana yokuş yaptığına göre bu hususta devam etmek ve biraz daha duyarlı olmam gerekiyor. Başlıkta da belirtmiştim. Eğer ikiz alevin olup olmadığına dair bir tereddüt yaşıyorsan ve buna dair kesin cevaplar arıyorsan doğru yerdesin. Ben spontane paylaşım yapıyorum. İçeriği oluştururken elbette seçici davranıyorum ama ana tema tamamen doğaçlama oluyor. Ki tüm duygu durumlarını önüne set koymadan aktarabileyim. Bugün diğer kanalımda ilk videomu yeniden işleyeceğim ama tema aynı kalacak, içerik aynı olmayacak. Her dem yeniden doğmalı ve asla biriktirme yapmadan andaki hediyeleri duyumsamanın tadına varmalıyız. Bu şekilde düşünüyorum. Yani o konuyu tekrar işleyeceğim ama kelimesi kelimesine, cümlesi cümlesine, paragrafı paragrafına aktarmayacağım. Hatta hiç açıp da bakmayacağım videoya. Bugün içimdeki hissiyat neyse buna göre bir cevap vermeyi düşünüyorum çünkü. Zamansız bir zamana niyet ediyorum. Hep var olan, dur ve mutlak zamanda var olmak üzere diyorum. Şimdi ikiz alev yolcularında zaman zaman acaba ikiz alevim mi ya değilse gibi bazı sorular beliriyor. Bu soru daha çok ikiz alevimize dair düşüncelerimizi tutunduğumuzda gelir. Ve bu his bizi sarsarak odak noktamıza dönmemizi ister. Yalnız bunun için yaşarız bu duyguyu, bu çelişkiyi, bu tereddütü. Bunu yaşamamızın, bu soruları sormamızın, araştırma yapmamızın temeli bunlara dair cevaplar bulmamız değil. An be an değiştiğimiz için her seferinde bulacağımız cevaplar farklılaşacak. Bunu unutmamamız gerekiyor. O yüzden bizim peşinde olduğumuz şey aslında muhatabımız olan kişinin ikiz alevimiz olup olmadığına dair kesin kanılara varmak değil. Bizi bu sorularda çekip çeviren gerçeğin ne olduğunu bulmaktır. Bu gerçek işte biz ikiz alevimize ait düşünceleri tutunduğumuzda gelir dememin sebebi bu. Buna tutunduğumuzda bu sorular bitmek bilmez bir şekilde bize akacaktır. Tutunmayı bıraktığımızda da gideceklerdir. Negatif etkilerden ya da zihnimizden de kaynaklı olabilir bu sorular dediğinizi duyuyor gibiyim. İkiz alevi zannedip hayatını heba eden insanlar var diyenler de çıkabilir içinizden.
Mutlaka belli başlı kriterleri vardır, sıra dışı daha kesin mucizevi işaretler bulunmalı diyenler de var muhtemelen. İkiz alev konusuna bir pencere açmış kişilerin tüm sorular nereden gelirse gelsin, yüce yaratıcının bütün vecihlerden yularını tutan bir güç olduğunu ve aslında kendisine seslenenin o olduğunu açıkça fark edebilen biridir. Yani görünürde bir sürü olay gerçekleşiyor. Bu negatiften gelebiliyor, pozitiften gelebiliyor. Karşımıza her şekilde insanlar çıkabiliyor, her şekilde kelimeler, cümleler olabiliyor. Fakat bütün bunların arkasındaki gücü gördüğümüz zaman aslında bizden ne istendiğini, bize seslenenin kim olduğunu çok daha net bir şekilde görebiliyoruz. Bu nedenle diyorum ki, acaba ikiz alevim mi diye soruyorsan bilmelisin ki ikiz alevine dair düşüncelere tutunmaktasındır ve bunu bırakman istenmektedir. Diğer can alıcı husus ise şu olacak. Bu soruları sorabiliyorsan zaten sen bir ikiz alev yolcususun. Bu senaryonun içinde varsın. Yol arkadaşında, karşında her kim bu rolü aldı ise odur. Ailen, arkadaşın, imkansız aşkın, çocuğun belki. Hangisi seni daha kolay deşifre edebiliyorsa odur muhtemelen. Senin kılcallarına kadar inecek, belki atomlarına kadar inecek, senin <laughs> DNA'na kadar ulaşacak birisi olmalı, bir etkiyle olmalı. İşte o etki, aradaki bağ, işte aşk bağı, zaten aşk bağı yani ön plana çıkan şey bu. Ya Yakup Aleyhisselam'ı düşünelim. Orada Yusuf Peygamber'e duyduğu bağlılık, bir ikiz alev yolcusuydu onlar. Mevlânâ ve Şems Hazretleri birer ikiz alev yolcusu idiler. Yusuf Peygamber ve Züleyha birer ikiz alev yolcusu idiler. Bunların sayısı çoğaltılabilir ve bunlar çok geniş yekün tutmaktadır. Fakat her seferinde karşımıza çıkan şey bu. Aşk orada yoğun bir şekilde ele alınıyor. Neden? Çünkü aşk duygusu insanı hücrelerine kadar, DNA'sına kadar, tırnağına kadar bütün varlığını kuşatacak biçimde o kişiye nüfuz ediyor. Böylece o kişinin dönüşmesi, o kişinin yolda devamlı kalabilmesi ve o kişinin benliğini ön planda tutacak şekilde egosunu ardında bırakabilmesi için bu duygu bir nevi bir nehir görevi işlevi görüyor ve siz o nehirin üzerinden gidilmesi gereken yöne doğru gidiyorsunuz. Yani sen şu anda kimi soruyorsan ikiz alevin odur, başkası değil. İkiz alevim sanmıştım ama hayatıma başka biri girince onun ikiz alevi olmadığına karar verdim diyen kimselerin öncesinde de benzer deneyimleri olduğunu ve sonrasında da benzer deneyimleri yaşayacağını görebilirsiniz.
Çünkü ikiz alev öyle aranıp bulunan, beğenilmeyip yenisine geçilen bir rol arkadaşı değildir. Karşılaştığımız güçlüklere rağmen devam eder çünkü bizim karşımıza güçlükleri çıkaran şey egomuz ve zihnin kayıtlandığı bilgiler. Bırakmamız gereken şeyler de onlar. İkiz alevimiz değil, biz onları bırakmalıyız. İkiz alevimizi niye bırakalım? Bir başkasını niye arayalım? Zaten böyle bir arayışın içerisindeysek muhtemelen böyle bir yolcu da değiliz. Zamanla bu kanıya egonun beklentilerinin karşılanmadığından ötürü vardığınızı görürsünüz zaten bir süre sonra. İkiz alev koşulsuz sevginin ışıldadığı bir bağdır. Sizden kaynaklanmadığı için oldukça da güçlüdür. Dünyevi kayıtlarla kontrol de edilemiyor. Onları terk etmeniz gerekiyor. O bağın içinde sağlıklı bir şekilde kalabilmek için şifalanmak gerekiyor. Burada yapmamız gereken en önemli şey budur: şifalanmak. Şartları zorlamak, istediğimiz hale getirmek, beklentilerimizi karşılamak değil. Biz zaten bir aradayızdır. Fakat o bir arada olmanın vermiş olduğu güçlüğü aşabilmenin yolu şifalanmaktan geçiyor. Şifalanmalıyız, meditasyon yapmalıyız ve bunun bizim için çok daha kolay, sancısız gerçekleşmesini meydana getirmemiz gerekiyor. Bunu sindirmemiz için tekamülde sıçramaya zorluyor bizi. Ne kadar ikiz alevimiz, ben burada daha çok ikiz alev çerçevesinde konuşuyorum. Hayatta bizi zorlayan, sıçramaya zorlayan şeyler elbette ki herkes için farklı olabilir. Benim bu kanalımda ele aldığım husus bu olduğu için ikiz alev etrafında dönüp dolaşıyorum. Bizi ikiz alevimiz zorladığında bilin ki bizim sıçrama zamanımız gelmiştir. Çünkü tekamül daima olan bir şey değildir. Tekamül bir ağacın, bir çiçeğin büyümesi gibi, bir bebeğin büyümesi gibi sürekli bitimsiz bir şekilde olan bir şey değil. Evet, geriye dönüşümsüz şekilde olur tekamül. İleriye doğrudur daima. Fakat belli bir sıçrama anları vardır. Bu çok mühimdir. Yani olgunluk elbette ki olabilir. İnsan hayata bakış açısıyla, olayları ele alış biçimiyle, yaptığı işte bir takım meditasyonlar aracılığıyla, dualarla elbette ki o tekamüle zemin hazırlar. Fakat orada sadece bir takım azık edinmiştir. Kendine göre yol haritası belirliyordur. Ama tekamül dediğimiz şey o bambaşka bir boyuta geçtiğimizde bir önceki boyutun bizim gerçekten bir önceki boyut olduğunu hatırlatan o şey sıçrama gerektiren bir şeydir. İşte bizi bu sıçramaya zorlaması aslında ikiz alevimizin oraya sıçramamız gerektiği ve bunun zamanın geldiğine dairdir. Biz tabii olaylara takıldığımız için belki oradaki olayların karmaşasına gömüldüğümüzden dolayı bu işin bu tarafını çok düşünmeyiz ama sıkıştıysak eğer sıkıştığımız yerden çıkmamız gerekiyor. Amaç bu.
Seni kayıtlardan, koşullardan özgürleştirmek. Sen sevginin bu en saf haline ulaşmak için kulaç attıkça Arap saçına döndüğünü sandığın her şeyin gayet güzel ve kural içinde birbirine bağlı bulunduğunu fark edersin. Bunu fark etmek zaman alır ama imkansız değildir. Senin olanın sana gelebilmesi için tutunmamalı, sevmeli, daima sevmeli. Sevgiden doğan enerjinin sana kattığı farkındalıkla egonun sınırlarından çıkmaya çalışmalısın. Çünkü o sınırdan çıktığın an zaten senin beklentilerin, senin hayata bakışın, senin ikiz alevine kendine bakışın bambaşka bir boyutta seyredeceği için egonun sınırlarındayken ki beklenti, amaç ve hedeflerin doğrultusunda düşüncelerin olmayacak, o düşüncelerinin doğurduğu sancıların, ıstıraplarında kalmayacaktır. İkiz alevinden tereddüt etmek ya da bu durumdan emin olmak senin ikiz alev yolcusu olduğuna kanıttır. Tereddüt edip etmemen ise senin olayları ele alış ya da reddediş biçimine bağlı. Ya tabii ki çok fazla zihin çalıştıran, çok fazla olayları teknik açıdan incelemeyi seven, analiz etmekten hoşlanan, önünü görmek isteyen, 2 gün sonrasına dair bir emniyet isteyen ya da aşkın tabii doğurduğu bir beklenti var, bir karşılık bekleme elbette ki çok yoğun bir şekilde bu hissediliyor ama şunu unutmamamız gerekiyor. Aşkın doğurduğu o beklenti, o karşılık bekleme arzusu, aşkın devamlılığını sağlamak için veriliyor kişiye. Yoksa o karşılığı elde edelim diye değildir. Çünkü aşk koşulsuz sevgiden doğar. Gelip geçici bir şey değildir. Beklentiler ya da arzularına tutunduğunda, zihnin oyunlarına takılıp kaldığında işte o zaman sen sıkılmaya başlarsın. O zaman seni sıkacak, seni bunaltacak olaylarla ve zihinsel oyunlarla karşılaşırsın ve orada şunu fark edersin, bırakman gerekiyor. Bırakman gerektiği için onlarla karşılaşıyorsun. Bıraktığın her şey yoluna girecek. İki özün birbirine çekilmesi ve kaynaşması çok zor. Özler o bağı pek derinde bilir ama her ikisinin de soyunması gereken binlerce hırkası var. Şems'in o Mevlevilerde Şems'i temsil eden o figürün, o bir görsellik ama o görselliğin arkasında çok derin manalar gizli elbette. Şems'i temsil eden o figürün üzerinde siyah bir hırka görüyoruz ve semanın sonunda o Şems'i temsil eden figürün o hırkasını çıkardığını şahit oluyoruz. O çıkarılan hırka zihinsel ve egonun bizde kayıtladığı kat kat üzerimizde var olan tabakanın bir köşeye konulup gerçek özün meydana çıkış anını simgeliyor. Zaten melamet erleri Şems gibi, Hallaç gibi melamet erleri zahirde de gerçekten siyah bir hırkaya bürünmektedirler. Yani bu bizim dünyamızda var olan o muhteşem mücevher olan özümüzün dışındaki atmamız gereken, kırmamız gereken kabuklar. İşte bunu ne yapacaksan, hangi vasıtayla yapılacak? Senin için belki de en kolay vasıta bu. Aşk yoluyla bu gerçekleştirilecek. Zaten bizim amacımız o bağı koparmak, atmak falan olmamalı. Çünkü o bağın doğurduğu güç bizim kendimizden kendimizi soymamızı gerekli kılıyor. Uyum sağlamadaki güçlük, yaşanılan hadiseleri sindirmedeki zorluk, asla daha önceden karşılaşmayacağımız kadar bizi inciten, kıran gerçeklikler bizim hırkalarımızı soyunmamızı gerekli kılar. Zaman zaman şöyle bir soru soruyoruz. Nereye kadar incineceğim? Nereye kadar kırılacağım? Mevlânâ bu soruya şu şekilde cevap veriyor. Gerçeğe ulaşana kadar kalbini kırmalısın. O çekiç sesleri, o kırılmalar bizim gerçeğe doğru gidişimizi simgelemekle beraber henüz gerçeğe varmadığımızı gösteriyor. Gerçeğe vardığımızda zaten görevini bitirmiş olacak. Artık kırılacak bir şey kalmadığında, yanacak bir şey kalmadığında gerçek orada net bir şekilde ortaya çıkacak. Farkındalık gerektiren bir durum elbette ki. Çözmemizi gereken kendimiziz. Bu odaktan asla uzaklaşmamamız gerekiyor. Karşımızdaki değildir. Onun yuları da Allah'ın elindedir. Bizim yularımız da Allah'ın elindedir. Bizim hikayemize dahil olanların da yularları, ipleri Allah'ın elindedir. Onun tarafından kontrol edilmektedir. O yüzden her şey bu minvalden bakmalı. İşin içinden çıkılamaz hale sokmadan bu güzel hikayeyi en güzel, bize en yaraşır ve bizi en üst mertebe, üst noktalara taşıyacak seviyelere dönüştürmemiz gerekiyor. Yapabileceğimiz için biz bu yoldayız. İkiz Alev yolculuğunda her iki taraf için de tamamlaması gereken bir misyon var. Bu misyon kişiye özel. Bunu herkes kendisi bilir. Aşılması gereken ne olduğunu, varılması gerekenin ne olduğunu kişi kendisi bilir. Karşımızdakini de kendimize göre şekillendiremeyiz. Ama muhakkak onun da tamamlaması gereken bir misyon var. Bu misyon bazen bizim bilincimizin dışında hiç beklemediğimiz bir şey olabilir. Şaşırmamamız gerekiyor. Bizim en başta öngördüğümüz bir şey değildir muhtemelen. Negatif de olabilir, pozitif de olabilir. Ben negatif ve pozitifi dünyadaki alışa geldiğimiz kayıtlardan ötürü kullanıyorum. Ama sonuçta şunu çok özellikle vurgulamak istiyorum ki bu misyon ilahi güç tarafından belirlenmiştir. Ve her iki kişinin çok önceden tamamlanma sözü verdiği bir hakikattir. Ve herkes kendi hakikatine erişecek. Bu hiç beklemediğimiz şaşırtıcı ve incitici bir şey olsa dahi.
Burada egomuzun ve zihnimizin oyun bozanlığına karşı uyanık olmalı. Olanın ne olduğunu izlememiz gerekiyor. Ruhumuz bize rehberlik edecek. Bu çok önemli. Bizim kendi ruhumuzun bize yaptığı rehberlik çok önemli. O karşımıza çıkan taşları alıp bir köşeye koymamız gerektiği zamanları doğru fark etmek çok önemli. Tamamlanması gereken misyon her ikimiz için de daha önce öngöremediğimiz bir biçimde gerçekleşecek. Bu sancılı fakat muhteşem bir deneyim. Bilgi kirliliğinden uzak kalıp kendi yolumuza odaklandığımızda yolculuğun meyvelerini an be an tadarsınız ve esasında size verilmek istenen bu. Bu yol evet zor, güç ama zihnimize ve egomuza tutunduğumuz için bu şekilde gözüküyor. Zihnin ötesine geçtiğimiz hiçbir zorluğun olmadığını, her şeyin zaten akıp gittiğini, biz gereksiz yere panik ve telaşe ortaya çıkardığımız için karmaşık hale getirdiğimizi sandığımız aslında yine karmaşık olmuyor. Bizim açımızdan karmaşık bir hale gelmiş görünüyor. Olayların görünen kısımlarına değil derinliklerine odaklanmalı, kaynaktan kopmamalı, sığ yüzeyin dağınıklığı bizi harap etmesin. Ben bu durumu üç boyutlu resimlere benzetiyorum. Derinliklere odaklandığınızda verilen resmi bütünüyle görebiliyoruz. O dipte yatan görseli fark edebiliyoruz. Ama ne zaman yüzeye takılırız o resimlere baktığımızda bir anda tekrar o karalanmış kısma dönmüş oluyoruz. Anlam karmaşasına düştüğümüzde kesinlikle bilmeliyiz ki kaynaktan kopmuşuzdur. Bunu tekrar tekrar dile getirmek istiyorum. O üç boyutlu resimleri düşünelim. Ne zaman ki bir anlam karmaşasına düştük, bilelim ki kaynaktan koptuk. Yoksa her şey yolunda. Bunu tekrar kaynağa bağlamak için ne yapmamız gerekiyor? Ufak bir meditasyon. Tekrar bizim kaynakla kontağımızı sağlayacak. Tekrar o büyük resmi görmemize yardımcı olacak. İkiz Alev yolculuğu bizi hakikate eriştirecek görkemli bir deneyimdir. İki boyutlu yol alabilir ve bunun devamlılığı konusunda kararlı davranmalıyız. Sonuçta hakikat meyvesini yiyeceğiz çünkü. Bu yolda bulunmayı ikiz alevinize tutunup onunla zihninizde kurduğunuz labirentin içine hapseden hayallerden uzak tuttuğunuzda size verilmek istenenin sizin beklentinizin çok üstünde olduğunu göreceksiniz. Sizin beklediğiniz çok farklı bir şeydir. Çünkü siz o dönemde zihniniz ve egonuzun alanından olaylara baktığınız için bambaşka bir şey bekliyorsunuzdur. Ama aslında o en başta kurulan o güçlü bağın size verilmek istenen çok daha büyük bir meyvenin elinize geçmesi için kurulduğunu fark edeceksiniz. Bu belki bir senaryo, bir oyun ama sonuçta bu oyun ve senaryoda başarı oranınıza göre muhteşem bir hediye kazanacaksınız ki o hediyenin adı hakikattir. Fakat bu zihnin kayıtlarından kurtulduğunuzda gerçekleşecek. Asla unutmamamız gereken bir diğer husus ise şu. Ayrılık yoktur. Ayrılık fikrinin her türlüsü ikilikten doğar.
Bazen söz bile ayrılık getirir. Bazen düşünceleri çoğaltmak ayrılık getirir. Beklentiler ayrılık doğurur. İstekler ayrılık doğurur. Bunlardan kaçınmak gerekir. Bunların her türlüsü ayrılıktır. Birlik bizim istediğimiz yegane şeydir ama bu birlik dünyevi kayıtlardan kurtulmuş bir birliktir ve bizi özgürleştirerek bizim içinde eritir. Evet, buna zaman var ama bu yol için, bu yol bize bunun için verilmiş. Bu yol için biz en başından söz vermişiz. Sonuna kadar gitmeye kararlıyız ve o hakikat meyvesini en güzel biçimde yemek için bu yolculuğa talip olmuşuz. Bu görkemli asansör gök kapılarını ardına kadar açık olduğu anlamına da geliyor. Daha sonra bunu detaylandırmak istiyorum. Gök kapıları açık ki sen bu asansöre biniyorsun. Onun içindesin. Sen o asansörün içerisinde gök kapılarına doğru yürürken acaba yanımdaki ikiz alevim mi bana uyuyor muydu, uygun muydu, değil miydi, başkası mıydı, başkası mı olmalı? O senin asansöründe sana eşlik eden ve seni yukarıya çıkaracak anahtarı elinde bulunduran kişi. Bu yönüyle zaten misyonu çok önemli. Zihnimizin şekillerine uyup uymamasının çok bir önemi yok. Zihnimizin bir defa bir önemi yok orada. Zaten bırakmamız gereken şey zihnimiz. O yüzden zihnimize uymuyor. Zaten bırakmamız gereken şey egomuz. O yüzden egomuza uymuyor. Çerçeve buydu sevgili Yakut Özlüler. Diğer videonun içeriğinden belki farklı fakat aynı şeye değiniyorum. Bütün bu tereddütlerin, bütün bu soruların tamamıyla bizim odak noktamızdan uzaklaştığımızdan doğduğunu ve odak noktamıza geri dönmemiz gerektiğini bize hatırlatmak için karşımıza çıkıyor. Bunu neden kullandığımı da bir gün paylaşmak istiyorum. Şimdi yazdığım bu şiiri de eklemek istiyorum. Bu şerefli günde içinizdeki yakutun en üst düzeyde ışıldamasını istiyorum. Neden Yakut Özlü dedim? Yakut Özlü dememde kendime göre bir neden var. Ben her insanın özünün bir maden parçasına benzediğini düşünüyorum. Sizlerin de özünüzün neden bilemiyorum, Yakut'a benzediğini, yani yakuttan oluştuğunu, yani eğer bize özümüz bir maden olarak karşımıza çıkarılmış olsaydı bu muhtemelen yakut olurdu diye düşünüyorum. Böyle hissediyorum. Bu hissiyatımı da buradan paylaşmak istedim. Bu yüzden de size Yakut Özlüler dedim. Başka bir nedeni yoktu. Işıl ışıl parıldarsınız bu güzel günde.
Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Şiirime geçiyorum. Har deyince tene yar da bilinir. Yara demek olmaz aşk goncasına. Belalarla dolu dönüş yoluna kavuşmak diyelim. Ayrılık olmaz. Canla bir olana ayrılık olmaz. Gaflet olur, uyku olur, zan olur, benlik olur, haset olur, kan olur, geri kalmak olur, kahru can olur. Canla bir olana ayrılık olmaz. Yarı sarmak için açık kollara, revan olmak için taşlı yollara, gözlerdeki nurdur seçkin kullara, aşk ile yanmışa ayrılık olmaz. Yokluktan var olur, ayrılık olmaz. Görüşürüz can özüm.